Yani şeytan vesvese veriyor, nefis vesvese veriyor. Sen de herkes gibisin, hayatını yaşa. Sana mı kalmış bu şeyleri düşünmek gibi nefis ne yapıyor? Saldırıyor. Ve bu fıtratta yaratılan Bediüzzaman Hazretleri birinci mertebeyi Nuriye-i Hasbiye'de üstadımız buyuruyor ki, değerli ağabeylerim, netice-i hayatım, sebebi saadetim, vazife-i fıtratım olan Risale-i Nur. Değerli ağabeylerim, bakın bir daha tekrar ediyorum. Yani bu kelimeler ancak bu kadar güzel peş peşe dizilebilir. Netice-i hayatım, sebebi saadetim ve vazife-i fıtratım olan Risale-i Nur. Şimdi Üstad Hazretleri selûne amma şitum, bana istediğinizi sorun diye dünyaya ilan etmiş. Ömrü vefat ettiği güne kadar hiç kimseye soru sormamış. İki aylık bir tahsili olup da bütün dünya alimlerini dize getirmiş. Ve doksan altı doksan sekiz senedir, iki bin yirmi altıda tam yüz sene olacak, doksan sekiz senedir evvelden telif etmiş olduğu Risale-i Nur'un içerisinde arkadaşlar hiç itiraz edilecek bir kelime telif etmemiş bir zat. Şimdi böyle bir fıtratta yaratılan bir zat elbette eşeddün nâsü belâen el enbiyâ thummel evliyâ el emsel fel emsel, en ziyade sıkıntıya büyük insanlar, peygamberler düşer. Elbette ki o fıtratta yaratılan bir Bediüzzaman'ın vazifesi bunu yazmak. Ve inşallah bu benim saadet-i ebediyeye gitmeme sebep olacak. Ve Cenab-ı Hak beni bunları telif etmek için yarattı diyor. Rabbim de bizi okumak için yarattı düşüncesiyle yaşamayı bizlere nasip eylesin. Biz de buna hizmetkar olmak için yaratıldık. Yani üstadımız buyuruyor, her bir nur talebesi, her bir Müslüman diyebilir ki bu eserler zaten benim malım demiyor diyor Bediüzzaman Hazretleri. Bunu bizim için yazdı. Biz bundaki hakikatlerle ehli imanın imanlarının kurtulmasına sebep olacağız inşallah.